Karanlık yollara geliyorum. Bundan sonra ışık yok. Aydınlatma yok.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomda üç yüz kilometrelik uzun bir sürüş yapacağım. Şu anda da sürüşümün planlama hazırlık aşamasındayım. İlk olarak rotamı planlayacağım. Yarın kaç kilometre yol kat edeceğim, kaç bin metre irtifa toplayacağım ve hangi yolları kullanacağım, bunları planlayacağım. Ardından da sürüşümün en önemli kısmı olan beslenme hazırlığına geçeceğim. Yarın çok fazla kalori harcayacağım için, e, sandviç hazırlayacağım kendime ve bol miktarda da bar alacağım. İsterseniz rota hazırlığıyla hemen başlayalım. Yarınki sürüşümün en önemli noktası olan, e, beslenme hazırlığıyla devam ediyorum. Yarın çok uzun sürüş yapacağım için yanıma alacağım barlar bana enerji vermeye yetmeyecektir. Bu yüzden ufak sandviçler hazırlıyorum. E, bu ufak sandviçler hem kana yavaş yavaş karışacak, çok daha uzun süre enerji verecek hem de vücudu tok tutacak. E, bu sandviçler için şu malzemeleri kullanacağım. Bir kalıp kaşar peyniri, biraz fıstık ezmesi, iki tane domates ve, e, beş tane ufak sandviç ekmeği. Hemen hazırlamaya başlayalım. Sandviçlerin hepsini streç filme sardım. Hepsi yarın yenmeye hazır. Hadi bakalım, sırada bunları çantaya yerleştirmek var. Şimdi sürüşte kullanacağım giysilerimi alıyorum. İlk olarak bir tane kask alıyorum. Şöyle gözlüğüm. Ee, şöyle bir alt üst forma giyeceğim. Bugün bu formayla gideceğim. Ve rüzgarlık. Ormanlık alanlar çok soğuk olacağı için rüzgarlık giyeceğim. Öğlene doğru hava ısınınca bunu çıkarıp silahlı çantaya bırakacağım. Hadi giyinelim. Saat bire geliyor arkadaşlar. Ee, giyindim, kahvaltımı yaptım. Hazırım şu an. Ee, yola çıkmak için kapının önüne geldim. Şöyle bir setimi size göstermek istiyorum. Şöyle güçlü bir arka ışığım var. Aynı şekilde ön ışığım da var. Ee, hem görünür olmak için hem de önümü görmek için. Bir tane yol bilgis-, yol bilgisayarım var. Nerede, e, dönüş yapacağım, kaç metrem kaldı, ne kadar yokuş çıkacağım, bunları gösterecek bana. İki tane mataram var. Şurada bir tane pompam var. Ee, bir tane seraltı çantam var. İçerisinde bol miktarda atıştırmalık yiyecek ve yolda lastik patlarsa diye lastik falan koydum.
Sürüşü başlattım. Saat şu anda gece bir yirmi. Ee, bir yedi geçe başladım sürüşü. üç yüz iki kilometre iki bin sekiz yüz metre irtifa toplayacağım bugün. Ee, saat beş buçukta hava aydınlanıyor. Yaklaşık bir dört saat karanlıkta süreceğim. Şu an ön ışığımı açmadım daha. Şarj azalmasın diye. Sadece arka ışıkla gidiyorum. Kadıköy'den Tuzla'ya kadar yollar aydınlık. Sonrasında orman yollara gireceğim. Yokuş başlayacak. Asıl sürüş orada başlıyor. Sahil yolundan çıktım. Şu anda Sabiha Gökçen tarafındayım. bir saat yirmi dakika oldu. Saat gece iki buçuk. Ee, kırk kilometre bitirdim. Şu anlık iyi gidiyor. Ee, şehirden uzaklaştığım için hava soğudu. Daha da soğuyacak. Rüzgarlığımı iyi ki almışım. Hadi bakalım devam. bir saat kırk dakika oldu. Saat üçe geliyor. kırk yedi kilometre bıraktım. Günün ilk tırmanışı geldi. iki buçuk kilometre. Çok sert değil. Tatlı beyim. Yavaş yavaş eğimler iyice artacak. Ee, gün doğumuna bir iki buçuk üç saatim var yaklaşık. O saate kadar karanlıkta geçecek sürüşüm. Oldukça zevkli olacak. Umuyorum ki. Hadi devam edelim. Yokuşun bitmesine iki yüz metre kaldı. Artık karanlık yollara geliyorum. Bundan sonra ışık yok. Aydınlatma yok. Fenerim ışığı ve ben varım. üç yüz iki kilometrelik turumun altmış bir kilometresini geçtim şu anda. iki saat oldu.
Ee, saat şu anda üç yirmi gece. <laughs> Yani çılgınlık. Ama çok zevkli. Yani hava biraz soğuk. Hele ki bazı ormanlık kısımlarda hava o kadar çok soğuyor ki böyle titretiyor. Ama onun haricinde çok güzel gidiyor. Şu anda iki yüz yirmi altı rakımdayım. Bir tane köyün içerisinde yokuş çıkıyorum. Bir buçuk kilometre. İlerilerde biraz daha sert olacak eğim. İleride çeşme var. Orada durup su içmem lazım. Su alacağım yanıma. Çünkü iki tane mataram bitti. Ve susamaya başladım iyice. Enerjimin ve performansımın düşmemesi için su içmem gerekiyor. İlk çeşmeye duracağım şimdiki. Bir tane çeşmeye denk geldim. Su akıyor mu acaba bakalım. Akıyor ama çok korkutucu. <laughs> Ben hiç devam edeceğim, hiç durmayacağım. Aşırı korkutucu. Leş gibi kokuyor bir de. Şu an bir tırstım. Beslenmeye devam ediyorum. Şu an bir tane böyle jöle yiyeceğim. Oldukça yüksek kalorili. Hala çeşme bulamadım, su alamadım. Şu an hiç mataramda su yok. üç saati geride bıraktım. Ee, oldukça susadım ama umarım su bulurum. Yoksa durum vaziyetim kötü olacak.
Bir tane benzin istasyonuna geldim. Şöyle göstereyim. Su almak istiyordum. İçeride kimse yok. Etrafta bağırdım, kimse yok. Boşu boşuna durmuş oldum. Şöyle göstereyim verilerimi. Saat gece dört buçuk. Gecenin bir yarısı dağın başında su arıyorum.
Çeşme buldum. Bakın akıyor mu? Evet, akıyor. Huh.
Saat şu anda e, dört yirmi. seksen sekiz kilometre geride bıraktım. üç saat yirmi dakika sürdü. bin küsur irtifa yaptım. bin kırk iki irtifa oldu. Çeşmeye denk geldim. Direkt durdum, sandviç içiyorum şimdi. Su alıyorum. Ee, iki metre da bitmişti. Çok iyi denk geldi. <laughs> Şu an üç tane köpek bana saldırmaya çalışıyor hala ama bir türlü başaramıyorlar saldırmayı. Ee, gün doğumuna yaklaşık olarak bir saat var. Ee, gün doğunca hava biraz ısınacak çünkü çok fazla üşüttü. Yani bazen o kadar çok üşüyor ki vücudum böyle e, kasılmalar giriyor. Güneş, güneş çıksın bakalım o zaman ne olacak. O zaman da diğer düşmanım sıcak başlayacak ama sıcak daha iyidir ya.
Ya. Kırmızı kategori bir yokuş geldi. bir nokta sekiz kilometre. Ee, kırmızı kategorini bilmeyenler için söyleyeyim. Yokuşlar kategoriye ayrılıyor. Eğimin sertliğine ve mesafesine göre. Kırmızı eğim, yani kırmızı kategori sert bir yokuş oluyor. Yani sekiz, dokuz, on, e, iki kilometre yakın. Mesela şu anda yüzde dokuz eğim çıkıyorum. iki yüz yetmiş bir rakımdayım. Ee, hava soğuk. İnişte üşütecek. Güneşin doğmasına bir saat var. Şu an güneş doğması için bekliyorum. Sonra daha kolay olacak. Hadi devam. Yokuş bitti. Zirveye ulaştım. Karşıdan hafiften hava kızıllaşmaya başlamış. Gün doğuyor. Bir beş on dakika sonra çok daha fazla kırmızı olur. Yavaş yavaş gün doğuyor. Sol tarafımda ay var. Çok güzel manzara. yüz dört kilometre oldu sürüşe başlayalı. Tam dört saati geride bıraktım. Saat şu an beş otuza geliyor. Hava güzel. Şu an hava ısındı yavaş yavaş. Gün doğmaya başladı çünkü. Ee, iyi beslenmeye çalışıyorum. Su almaya çalışıyorum. Şu an inanılmaz bir manzara var karşımda. Çok iyi.
Ne yapacaksınız siz? Parçalayacak mısınız beni? Ha? Ne yapacaksınız siz bana? Gel. Gel. <laughs> Çok tatlılar. Annesi artık babası mı ne bilmiyorum ama uzaktan fena bağırıyor. Biz devam edelim yolumuza. Karşımda bir sis bulutu var. Biraz dağlardan aşağı indim. Köylere indim şu anda. Hava çok fena soğudu. Üşüdüm, her tarafım dondu şu anda. Kollarım falan uyuştu. Ama şu an tam karşısındaki manzara çok güzel. Her şey değiyor. Günaydın teyze. Şu an Ağva'ya doğru gidiyorum. beş saat yirmi üç dakika oldu sürüşe başlayalı. yüz kırk kilometre geride kaldı. Güzel gidiyor. Hafif hafif yorgunluk başladı. E bu da sonuç olarak doğal, normal olarak. Hafiften yüzde beş benim çıkıyorum. Hava ısınmaya başladı. Güneş doğuyor şu anda. Hatta doğdu sayılır. Arada besleniyorum. İleride bir tek bataryam kaldı. O bitince e, durup su alacağım. Hem bar yiyeceğim, altından çıkarıp sırtıma takviye yapacağım. Hem de sandviç yiyeceğim. Çünkü hafiften acıkmaya başladım. Devam. Az önce bisikletin üzerindeyken altı çantadan bir tane sandviç aldım. Yine tek düşmeden. Şimdi onu yiyeceğim. Çünkü acıktım. Enerji ihtiyacım var. Yavaş yavaş enerjim düşecek yoksa yer yemezsem. Hadi bakalım bunu yiyelim şimdi.
Toplam sürüş süresi altı saat on dakika oldu. yüz altmış kilometre geride bıraktım. Aynı şekilde iki bin iki yüz elli irtifa kaldı geride. Ee, irtifa olarak altı yüz irtifa daha tırmanacağım. Yaklaşık yüz kırk kilometrem kaldı geriye. Beslenmem iyi, suyum iyi. Tek bir mataram kaldı. Onda da elektrolit var. O da bitince durup bir, e, su takviyesi yapacağım. Onun haricinde hava ısınıyor yavaş yavaş. E, şu an iyi ama bir iki saat sonra falan sıcak bayağı yakacak. O yüzden bir önce bitirmeye çalışıyorum. on dört on dört otuz arası sürüşüm bitmiş diye umuyorum. Bir buçuk kilometrede kırmızı kategori bir yokuş geldi. Şu an yokuşun başındayım. Yokuş bitmek üzere, az kaldı. Son yüz elli metre. Şu an bir çeşmede mola verdim. yedi saat on üç dakika oldu. yüz seksen üç kilometre, iki bin yedi yüz elli metre tırmanış. Tırmanış beklediğimden fazla çıktı. Sanırım, eee, Garmin uygulaması biraz sapıttı. Normalde iki bin sekiz yüz elli gösteriyordu ama şu an bile iki bin yedi yüz ellideyim. Ki daha birçok mesafe yolum var. Yani yüz otuz kilometre yakın yolum var. Eee, şimdi bir şeyler yiyeceğim, bir şeyler atıştıracağım. Sırtıma da bir şeyler alacağım. Sularımı tazeleyeceğim. Sonra devam edeceğim. Çok geçe kalmamaya çalışacağım çünkü. E, yolum uzun. Yaklaşık bir yüz yirmi kilometre var dediğim gibi. Nasıl bir rota çizmişim ben böyle ya? Bu ne? Harika cross. Huu. Lastik patlamaz umarım.
Bir tırmanış daha geldi. bir nokta üç kilometre. Şu an yüz dokuz eğim köy içinde çıkacağım bu eğimi. Bundan sonra Ava merkeze gidiyorum yavaş yavaş. Ardından Şile, Beykoz, Kadıköy finish. Şu an yüz doksan altıncı kilometredeyim. Kaldı yüz dört kilometre. Yokuş çıkıyorum. Çok tatlı bir eğim var. dört beş civarında. Ama uzun. <laughs> Onun dışında bir şey yok. Bu yokuştan sonra bir iniş gelecek. Ardından birkaç iniş çıkışlı yoldan sonra Ava'ya geleceğim. üç kilometrelik bir yokuşa geldim şimdi. Başları biraz hafif orta yokuş. Başlarından kastım iki yüz üç yüz metre. Sonra ortasında iyice sertleşiyor eğim. Ardından sonlara doğru biraz daha orta eğimlere düşüyor. Hadi bakalım, başladı yokuş. bir nokta yedi kilometre kaldı yokuşun bitmesine. Şu an kırmızı kısımdayım. Eğimimiz sekiz dokuz arasında gidip geliyor. Rakım artıyor şu an, rakım, rakım yüz yirmi üç. Güneş güzel vuruyor şu an, var yakıyor her tarafımı. Ana yola çıktım şimdi. Şile'ye geldim. sekiz saat otuz bir dakikadır bisiklet sürüyorum. iki yüz on altı kilometre oldu. üç bin yüz elli irtifa topladım. Şu anda besleneceğim, bir atacağım bir tane ağza. İkinci tırmanışım da bitti. Oldukça hırpaladı. Şimdi inişe geçiyorum. Tekrardan köy yollarından devam.
Saat on bir on. dokuz saat yirmi beş dakikadır bisiklet üzerindeyim. iki yüz otuz sekiz kilometre oldu. üç bin beş yüz metre toplam irtifa kazanımı. Güzel gidiyor. Beklediğimden daha fazla beslendim. Yani son üç tane barım kaldı. Yani onları tüketmemem gerek, tüketmem gerekiyor yetmiş kilometre içerisinde. Yetmezse mecburen durmam gerekecek. Umarım ki yetirebilirim. Hava ısındı iyice. Su tüketimim de arttı. Şu an iki mataram var. Hatta bir buçuk diyebilirim ama biterse büyük ihtimalle yine dur-, duracağım bir yerde. Sularımı yenileyeceğim. Onun haricinde güzel gidiyor. Yani beklentimi de tamamlayacağım. Saat on dört on dört otuz arasında bitirmeyi planlıyordum Kadıköy'de. Ama daha erken bile bitirebilirim. üç nokta yedi kilometrelik bir yokuş geldi. Oldukça uzun ve belirli kısımları bayağı sert. Bu, bu ne böyle? Çok sert beyin geldi. Uf, bu ne be? Son dokuz yüz elli metre kaldı. Çık çık bitmiyor. Ama az kaldı. iki yüz altmış dört kilometre geride bıraktım. Öğlen on iki sıcağında şu an kavruluyorum. Suyum var ama besinim yok. Yani bir bar falan olsa çok güzel giderdi. Birazdan bir köy içinde bar alacağım. Kurabiye murabiye artık ne bulursam hepsini yiyeceğim.
Evet, günün son tırmanışı. yirmi birde yirmi bir. Bugün yirmi bir tane yokuş çıktım. Bu son yirmi birinci. bir nokta yedi K. Tatlı beyim. Bundan sonra iniş Beykoz. Sahilden ev ve yatış. Woo! Hiç beklemedim yapabileceğim bu sürüşü. Ne antrenman yapabildim, ne hazırlanabildim. Ama başardık. Az kaldı. Son kırk kilometre. Hatta otuz ne kırkı. Son otuz kilometre, evet. Woo!
Şu an bakkala girdim. Bir tane gri aldım. Bir tane kola aldım. Bir tane sıfır beşlik su. Bir tane açma, bir de kruvasan. Bunları yiyeceğim hemen, direkt devam edeceğim yola.
Şu anda Beykoz'dayım. Şehir merkezine indim. Bundan sonra böyle sahil hattından Üsküdar'a, Üsküdar'dan Kadıköy'e geçeceğim ve Kadıköy'de sürüşüm bitecek. Hedeflediğim gibi gidiyor. Her şey mükemmel. iki yüz doksan sekiz kilometre, on bir saat elli iki dakika oldu. Şu anda Üsküdar'ı geçtim. Kadıköy'e varmak üzereyim. Ön lastiğim patladı. Çok hızlı inmiyor ama şu an bayağı bir indi. Yani jantı döndürürken ee, lastik kaymaya başladı. Yalpalıyor. Durmak istemiyorum çünkü kırk beş dakika molam var. Şu anda vücut ağırlığımı arkaya veriyorum. Tam ileride üç yüz kilometre çizdiğim olsa bitiyor ama oraya kadar yetişemiyorum, şaka gibi. üç yüz küsür kilometre yol gittim ama yani bitiş çizgisi iki yüz metre kala lastiğim patladı ve kaldım. Şaka gibi. Böyle gideceğim artık.
Şu an sürüşü bitirdim. Saat on üç elli Kadıköy'e geldim. Ee, gece bir yedi geçe başlamıştım sürüşe. Saat beş buçuğa kadar karanlıkta sürdüm. Toplam üç yüz bir kilometre, dört bin yüz elli metre irtifa, yirmi beş ortalama ile bitti sürüş. Ee, gece sürüşü çok zevkliydi. Gün doğumunu izlemek mükemmeldi. Gün doğduktan sonra da, ee, sıcaktan etkilenmemek için düzenli beslendim, düzenli su içtim. Belirli molalar verdim, su takviyesi aldım. Toplam dört kez mola verdim. Bu üç tanesini, e, hayratlarda yaptım. Bir tanesini bakkalda durdum çünkü inanılmaz enerjim azaldı ve suyum bitti. E, onun haricinde çok güzel bir sürüştü. Son beş kilometrede lastiğin patlaması biraz canımı sıktı. Vücut ağırlığımı arkaya vererek ön lastiğin inmesini minimuma indirmeye çalıştım ama son iki yüz metrede, e, hatta sürüşün bitmesinden son iki yüz metre kala tamamen indi. Ben de mecburi olarak jantın üzerine gittim. Çünkü üç yüz küsür kilometre sürüp son iki yüz metrede bırakmak benim için çok psikolojik bir yıkım olurdu. Sürüşü bitirdim. Eve gidip biraz dinleneceğim. Ardından videoyu paylaşırım. Hoşça kalın.